Merhaba arkadaşlar.
Chegou a hora, solta o som.
Bugün sizlerle ufak bir hesap tanıtımı yapacağız. İlk önce kasaya girmeyelim. Önce karakterlerden başlayalım. Volcraft var. Bunu beleşe aldım. Herkes alabiliyorsa. Güzel karakter ama kullanmıyorum. Alvaro var. Bunun üstünü seviyorum. O kadar. Hareket güzel değil ama. Herkesin bildiği Alok abimiz var. Alok abimiz güzel bir abimiz. Bir tane daha ünlü karakterim var. E, bunun özelliği güzel ama işime yaramayan bir özellik. Kız olduğu için bir de. <laughs> Bu da para yükleyince çıktı. Güzel karakter hani. E, koşun, koşma hızını arttırabiliyor şu an. Bunu şey yapamıyorum. Para lazım. Bir bakalım teker teker kızları geçelim. Bu konka hepiniz biliyorsunuz zaten. Wukong'a büyüsü yakıştırdım ama olmamış mı?
Oğlum. Oğlum.
Ya annem giriyor o giriyor da boş ver onu. <laughs> Eee şimdiki bu konuktu Maxim var. Maxim'e geçelim mi geçmeyelim. Maxim'de ben seviye dört kartı kullandım. Gerisini yapamadım. Çok da işe yaramıyor bu zaten. Par elmas altın alınabilen bir karakter. Güzel karakter ama. Kila. Bu karakteri bedava vermemeleri lazımdı. Ben bu karakteri hiç kullanmadım. <laughs> Karakteri hiç kullanmadım ama özelliğini efsane. Ben işsizlikten yemedim içmedim, bu karakteri altın bastım ya. Tabi bunu elmasla aldım bunu. Bekleyemem ben o kadar para vermem. Kila adaya boş geldin kızgın. Sonra bu şu an yüz yumruk hasarı vuruyoruz. Mesela efsane bir şey yani. Kila'yı kullanmanızı öneriyorum. Hayır, kasaya girmeyelim. Önce karakterimizi Alok abimizi yapalım.
É hora do show.
Süper. Ee, şimdi koleksiyona girelim. Koleksiyona. Ama bayrakları görüyorsunuz. Ben bunu kullanıyorum. Eski sezondan kalma altında elmaslı şeyler var. Boş beleş. Çok bayrak kasamadım. Ama tarlarım bunlar zaten. Alok'u kullanıyorum. Nerede Alok? Burada Alok. Alok niye burada lan?
Neyse. Benim kutumuz yok. Almayı düşünüyorum ama sizler için Alok çekilişi için şu an hiçbir şey almıyorum. Para var. Elması bakmayın. Çantam bunu elmasla aldım. Bunlar değişik şeylerden çıktı. Paraşütlerimiz çok yok. Yani hesaba boşuna o kadar şey almaya gerek yok. Ama boş şeyler aldım tabii ki. Şu ikisini parayla aldım. Şunu kullanıyorum. Bunlar şeylerden çıktı. Silahımız gelirsek bu M dört A bir herkese veriyor. Pompalı da buydu. Silah otomatından çıktı. Sınırsız çıktı. Sky'da da öyle. Bunu iki yüz jetona aldım. Biraz uğraştım. Bu da bin elmas yükleyince verdi bunu. Pompalı bir saat sonra bitiyor. Şu ikisini herkese beleş verdiler. Bomba desenlerimize bakalım. Bu da eskiden elmas otomattan çıktı. Bu da aynı şekilde. Eski oynayanlar bunu bilir zaten. Ee, veriyordu. Bu da herkese verdi. Bu da güzel ama beleş olduğundan. Hı. Bu da bin elmas yükleyince vermişti bunu. Kırmızı bir duvar. Hoşuma gidiyor, güzel bir şey. Bir tane daha duvar desenim olsaydı iyiydi. Bir tanecik de araba desenimiz var. Özel efektleri açarsanız bu böyle gözüküyor ama özel efektlerinizi fulllemezseniz böyle özel efektleri falan çıkmıyor, onu söylemiş olayım. İfadelerimize geçelim. Selam hareketi var, alkış var, dap var. Bir tane bebek köpek balığı, bu beleş geldi. Ee, ondan sonra ay taklası var. Parti dansı var. Kral D J Alok var. Şu Alok yazısı önceden yoktu bu. Efsane bir şey olmuş. Bir de paranın gücü attı. Bu biraz kız hareketi ama ne yapalım. Pinkim yok. Ee, bu kadardı. Şimdi kasamıza geçelim. Kasamıza. Bakalım ne var. Bu zaten kostüm şeyi. Bu var. Bunun takımı var. Bundan bu var. Bu var, bu var. Bu var. Bunda takımı var.
Bunun alamadım hepsini. Bunun da takımı var. Bunu göstereceğim biraz sonra. Bunlar var. Buradan geçersek şu elmas otomattan çıktı bunlar. Bunda full takımı. Yani hep çoğunun takımı var. Bunu şuradan göstereyim. Evet, eski olduğum için değişik şeylerim var, evet. Bu lanet oyunun laneti bu. Dap gözlüğümüz var. Hesapta da bayağı şey varmış. Yani var bir şeyler de çoğu beleş. Boş beleş. Ya bak. Şunu bir gösterelim iyice. Bunun takımı var, atölyeden şeyden almadım. Ee, hemen hızlı kuşanılmadığı için gördüm sana şeyden. Buradan şunu bakalım şunlara. Eski sezon on bir, sezon sekiz, sezon on. Ya üf. Bunlar beleş. Bak sezon on beş. Vay. Bunlar kılsam. Pantolona geçelim. Bu elmas otomattan çıktı, bu da şey yok. Bunları biliyorsunuz zaten. Bir dakika, yanlış oldu. Tamam. Ben göstereceğim bir şey var mı? Yok herhalde. Evet. Evet, burada da bir tanecik şeyimiz var. Bu da güzel. Şimdi neye girelim? Ortağa girelim değil mi? Hemen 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 şunu göstereyim. Oyunun verdiği bir lanet. <laughs> Şu hiç buna mama vermedim çünkü boş bir karakter. Hani hareketlerin neyin ne olduğu anlaşılmıyor. Adını düdük koyduk.
Kostümünü aldım tabii ki, almazsam olmaz. Yeteneğini boş verelim. Bir tane I T'imiz var. İşte bu, bu güzel bir pet. Seviye altı sorarsanız. Bu hareketi biraz pahalıydı ama. Buna özel altı seviye özel kostüm aldım. Yani yeteneği şu an pandanın yeteneği var. Bir de panda abimiz var bizim, ayımız. <laughs> Bu olgun seviye yedi. Bunda da bu ilk panda satan herkese veren panda. Bu altı seviye olunca e, bu beleş bir kostüm. Buna önceden bir tane ağaç koymuşlardı. O ağaçtan yüz elmas çıkmıştı şansa bala. E, bunu aldım. Yalan değil. Abiciğim. Geleceğim sonra. E, bunu da özel pandamız. Getirelim pandamızı. Panda gitti lan. Pandacığım neredesin? Ha, üstümüzü giyinelim. Yani hesap bu kadar sorarsanız daha fazla bir şey bir şey yok. Almayacağım lan, sizler için almayacağım. E, birliğimize geç katılmadan e, geçmeyin. Seviye iki bir birlik üç yapmaya çalışıyoruz. Birlik lideri benim. Kasada bir şey unuttuğumu fark ettim bu arada. Hemen göstereyim. Hemen göstereyim. Ee, burada iki şablon, iki evrim tuşumuz var ama bu omurgalı şablon şeye gitti, o yüzden alamıyorum. altmış iki tane şey, kırmızı jetonumuz var. Jeton. Ondan biriktiriyoruz. Ne alacak derseniz tava alacağım. Tava. Ben işsizlikten e, almıştım onları ama sizlere Alok çekilişi yapacağız zaten. Alok'un fiyatı ne olur? Bin elmas olur. Bunu burada göstermeyeceğim, bir dakika. Olmaz, bu videoda olmaz. Zaten onu hiç göstermeyeceğim, e-posta falan gözüktüğü için. Belki sizden gizli yaparım. Ama çekilişi göreceksiniz. Hesap bana sorarsanız bu kadar, daha bir şey yok. Kaçırdı ama bir şey. Evet.